Abi ben alıştım veya teri falan çekiyor. Çok hani rahatlığına alıştığım için de ekstradan.
Tamam.
Bu arada haklısın evet.
Ha.
Hani şu an çok soğuk olduğu için değil ama alıştım ve güzel bir şey. Hani teri de çekiyor vesaire. Daha da rahat hissediyorum kendimi.
Ama hiç seksi bir şey değil o.
Abi seksi, ben yaptığım her şeyi seksi olmak için yapmıyorum ki.
Ben...
Doğal olarak zaten seksi. Ben ne yapsam seksi oluyor zaten.
Adam. Hadi bakayım.
<laughs>
Vay! Pam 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 pam.
Atleti yerinden seksi yapacağım falan.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ama beni rahatsız ediyor abi o. Yani
O
Atlet rahatsız bir şey bence de.
evet rahatsız ediyor.
İçine sokmaca falan.
Çok sıkıyor bir de yani.
Ben 15 senedir giymedim herhalde.
Çünkü şey yapması için sıkması lazım hani tam o, yani tişört gibi.
yok yani hani çok rahatsız hissetmiyorum yani ben.
Ve slip don. Slip don giydiniz mi hiç?
Yok.
Ben ilkokulda giymişimdir sadece.
O biraz rahatsız bir şey. Tahriş de eder o. Ara lastiği şey yapar falan filan
İlkokulda.
Ama içlik bilmem rahat bir şey değil ya.
evet. Abi bak yani termal içlik.
Askerde giydim.
Sen kışın mı yaptın?
Yani oğlum Konya'da yaptım ben. İşte biraz önce söylediğim gibi pesimin olması.
Abi bir de
Bir rüzgar esiyor Konya'da.
Yok.
Milletin eli kesiliyordu böyle soğuktan.
tabii yok net. Ben de askerde de ekstradan onu yaşadım ama mesela şey de var, sadece asker olmak zorunda değil. Yani sette çalışan insanlar net giyiyor.
Sen giyiyor musun?
Yani gece çekimi varsa mesela bir yerde bir etkinlik varsa ya da vesaire.
<laughs> Yine oranın özel hayatına gidiyor.
<laughs> Hayır.
Senin hakikaten oğlum yani
<laughs>
Ama içlik giyiyor adam, ben kimle konuşayım bu konuyu? Etkinliktesin. Soğuk bir etkinlik, tamam mı? Hiç, bir hanımefendi ya. Çok beğendim.
Etkinliği biz yaparken seks olayı falan yok.
yalnız Eren seni şöyle hayal ediyor abi. Sen sürekli birilerinden seks teklifi alıyorsun.
Evet.
Geldi ama. Tamam, sen seks falan yok ya.
Yağıyor yani.
Etkinlik sırasında seks yok.
Hı hı.
Gel seni çok beğendi. Çok içildi, eğlenildi, bir şeyler oldu, tamam mı?
Abi sen hayatında etkinlik organize etmemişsin galiba.
Ya tam etkinlik organize etmedin ya adam. Etkinliğe gittin içlikle.
Oğlum halin yok öyle bir şey.
Tam etkinliğe gittin, eğlenmeye gittin.
Yani o ayrıca oğlum zaten orada çok zor bir koşul olmadığı için içlik giymiyorsun zaten.
Ya giydin ulan.
Evet tamam.
<laughs> Giy şunu be adam.
Ben seni çıplak çıplak görmek istiyorum.
Sevişmeye gitmiyorum içlikle.
Ha işte onu merak ediyorum. Mesela gider misin? Yoksa içimde içlik var hani niyetliyim der gibi böyle.
Hayır şimdi
<laughs> Yok, yok bacım. <laughs> Niyetliyim.
oğlum ben yani giydiğim içlikten de şeyden de utanacak adam değilim.
Ha.
Eğer ki öyle bir durum olursa yani ah içimde içlik var bugün sevişmeyelim değilim.
Utanma değil de libido killer'lık biraz daha karşı tarafa.
Ha işte onu nasıl çıkarıyorsun? Yoksa bir tuvalete mi gidiyorsun?
Mesela karşıda yani hanımefendi bunun karşı
Abi adam direkt
Abi bir dakika.
çıt çıtlı içlik.
Evet, evet.
Ha tam onu diyecektim.
bam.
Zıbın.
Senin için problem mi?
Tabii ki de problem.
Alttan bağlamalı
Çirkinse evet.
Ben bir hanımefendinin zıbınını açmak istemiyorum
Evet, evet.
çıt çıtlı body giydi diye sevişmiyorsun yani.
mümkünse yani. Ya libido düşer
O bir net yalan.
Hayır tamam oraya kadar
yani.
Net yalan.
geldikten sonra, tamam oraya kadar geldikten sonra <laughs> yoldan dönülmez oğlum, artık işe geçtin sen.
Net yalan. <laughs> Kendi de inanmadı yalanına orada.
Ama sen mesela orada nasıl çıkarıyorsun? Bir saniye falan, bir de çıkmaz ya o yani.
Sen niye bunu çok niye betimlemesini istiyorsun?
Ya komik ulan çünkü. <laughs>
Hayır.
Abi genel itibariyle pantolon çıkartmak falan da öyle garip bir şey ya.
Çıkar bu arada evet.
Ya Allah kahretsin.
Hanımefendilerin body'lerini çekmiyor.
Allah kahretsin. O skinny jeanleri giymeyin. Bütün libido yani o çıkana kadar.
Hiç bir şey ya oğlum o gaza geldiğin zaman zaten umrunda olmuyor ki sen evet şimdi <laughs>
Hı hı. Yırtarım diyorsun o içliği. Bir bakıyorsun erimiş işte.
hayır sen yani partnerini
Bacağı sürtüyor böyle.
Ya o esnada hani artık sevişilecek belli. O esnada sen şey yapmıyorsun yani tek tek de çıkartmıyorsun birincisi. Öyle hani yavaş yavaş da olmuyor vesaire.
Hı hı.
Hiç kimse aa bu senin miydi diye bile kalabiliyorsun ya bazen.
Hmm. Ben olsam tuvalette gider çıkarım.
Yani o ya öyle bir şey değil yani hani.
Ama sen giymediğinden utanıyorsun biraz ondan dolayı.
Evet.
Nesi?
Utanıyorsun giymediğinden. Orada öyle bir şey yok işte.
Evet, evet.
Yani normal bir şey olduğunu düşündüğün için.
O gurur duyuyor bu işte.
Bir de yani hani ben orada çok
Evet, adam geri döndürmeye çalışıyor atleti şu anda.
Evet, evet.
evet ha ben şaka değildi o. Ben geri yani atlet giyen veya giymek zorunda kalan ya da giymeyi seven insanların utanmaması gerektiğini düşündüğüm için hani utanan birisi varsa libido killer'sa ben sevişmem zaten onunla birader.
Hadi bakayım.
Net.
Aa, seksi tercih etti.
Koydu.
<laughs>
<laughs> Tercih etti seksi.
Ya atlet daha önemli.
Kardeşim en zor zamanımda atletim yanımdaydı. Bu kadın yanında mıydı?
Helal olsun. Helal olsun kardeşim.
<laughs> Götüm donarken atletim vardı kıçımda benim.
Helal olsun. Helal olsun.
Şey atletim diyorum, içliğim vardı.
<laughs>
<laughs> Ne olduğunu da karıştırdım.
İşte atlet çok şey bir noktaymış.
Üşümekten ya gerçekten abi. Yani ya oğlum Acemi Birliği'ndeyken eksi 22 dereceyle bir akşam Balıkesir Türkiye'nin en soğuk yeriydi. Bu memlekette Ardahan yok mu? Kars yok mu? Normalde en soğuk yerler bunlar değil midir? Bunlardır. Hepsi eksi 21 derece. Biz eksi 22 derecede sabah içtimasına çıktık 6'da götümüz donuyor. Orada içlik giymeyen adamı ne yapıyorlar biliyor musun? <laughs> Yani asıyorlar böyle kurusun diye.
Peki orada askerdesin.
Bir tane kadın geldi.
<laughs> Albayın kızı geldi.
<laughs> Albayın kızı geldi. Dedi ki Orhan hadi.
İçini çıkar.
Tekmil ver.
Askerliği yakar mısın? <laughs>
Yakar mısın?
O olursa bir çözümü bulunur. Şu an farazi konuşmaya hiç gerek yok.
Ben şu an şeyi çok merak ediyorum. Bu adam buraya gelirken bunu bekliyor muydu acaba yani?
<laughs>
Ay Assassin's Creed falan mı konuşacağız diye bekliyordu.
Ben daha çok oyun konuşuruz diyordum.
Abi biraz da seks. Şimdi benle Turgut'u bu yüzden aldılar. Siz oyun konuşacaksınız, biz seks.
Size 4 bölüm izin verdik.
Evet yeter yeter oyun lan.
Konuştuğunuzu konuştunuz. Bundan sonra sadece konuşacağız.
Seks konuşulur.
<laughs>
Yeter artık.
Sadece seks konuşulur.
Yeter, açarım memelerimi burada.
O değil de hentai var. Oyunla iki dünyayı birleştirelim.
Aa.
Hentai oyunları.
Hiç oynuyor musunuz lan öyle seksi oyun? Steam'de çok var.
Ben Steam'in böyle bir yer olduğunu farkında değildim geçen
<laughs> Vay anasını.
Steam çok var.
seneye kadar. O çünkü ayarlara girip
Çok fazla var.
Evet,
Tabii.
yetişkinleri açman
açman gerekiyor.
Evet.
gerekiyormuş ya. Ben haberim yok.
İşte bende gerek yoktu.